Bana söz veren federasyon şu anda maalesef kıvırdı. Aynen kıvırdılar. Yazık. Kendilerini korumak adına, kongre var, seçim var, kazanalım adına Türk güreşine zarar verdiler. Şimdi insanlar, değerli basın mensupları, güreş süresi 30'a inmiş. 30 dakika indirmişler güreş süresini. Ve 10 dakikada puanlama yine var. 30 dakika yine naklen yayın yapacak TRT bu sene kısmetse ve diğer televizyonlar. 30 dakika bağlayacaklar LNS pehlivanlar. Hiç kıpırtı yok, hareket yok. Onu TV'de seyredecek, affedersin, enayi insanlar seyredecekler ya. 10 dakikada yine bir puan alacak birisi, iş bitti. Bu mu Türk güreşi kurtarmak? Yürekli olmazsan, radikal olmazsan, kararından dönersen bir yere varamazsın. Sayın Bekir Bey, Federasyon Başkanımız ve arkadaşlarımız dik duramadılar. Ve bir devrim olacak Türk güreşinde, yağlı güreşinde. Onu beceremediler, korktular.